Evet. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi bir tanıtır mısınız?
Antalya'nın Kurşunlu köyünden Süleymanoğlu Ali Önar.
Evet. Siz yağlı güreşi seviyor musunuz?
Şimdi seviyorum. Şimdi de Antalya Kemer'de ikametgah ediyorum. Esas köyüm Antalya Kurşunlu köyü.
Evet. Bu sene başpehlivanla kim kazanır?
Başpehlivanlığı %100 gene şeyde Ali'de kalır. Ali Gürbüz'de.
Evet.
Ali Gürbüz'de kalır diyorum ya. Ali Gürbüz bu sene iyi çalıştı.
Peki. Sizin favoriniz Ali Gürbüz o zaman.
Evet.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Spor Severler TV'ye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini tanıtabilir misin?
Benim ismim Yağız. 12 doğumluyum.
Evet. Nerelisin?
Kemer.
Kemer. Peki hedefin ne?
Hedefim başpehlivan olmak.
Şu anda hangi boyda güreşiyorsun?
Minik bir.
Evet. <clears throat> Peki örnek aldığın başpehlivan var mı?
Var.
Kim?
Turan Balaban.
Turan Balaban. Evet, çok değişik bir şey. Peki Turan Balaban'ın hangi oyununu çok seviyorsun?
Süpleks atmaları.
Supleks ya. Peki onu Furkan Durmuş Altın da iyi yapıyor. Onu sevmiyor musun?
Onu da seviyorum.
Ama senin favorin Turan Balaban değil mi? İsmail Balaban'ı sevmiyor musun?
Seviyorum.
Peki başka hangi güreşçileri seviyorsun baş pehlivanları?
İsmail Koç'u seviyorum.
İsmail Koçu.
Koç.
Ha. Sen en çok hangisine özeniyorsun? Turan Balaban'a mı? Peki çok teşekkür ediyorum. Sana başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Hoşça kal. Merhaba, Spor Severler TV'ye hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. Antalya Kemer'den İbrahim Önal.
Evet.
Bir spor sever ve güreşçi babası olarak güreşin içindeyiz.
Evet. Antalya demek zaten yağlı güreş demek.
Evet, ister istemez atalardan gelme. Biz de elimizden geldiği kadar bir katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Evet. Bu sene Kırkpınar'da başpehlivanlığı kim kazanır?
Vallahi gönlümüz Ali Gürbüz'de.
Evet.
Onu görmek isteriz.
Evet.
Ebedi sahibi olarak.
Evet. Antalya'ya kemeri getirmesini istiyorum.
İlla ki yani gönlümüz ondan yana. Ama inşallah gelecek yani.
Evet. Teşekkür ediyorum. Kendinizi tanıtır mısınız? Spor Sever TV'ye hoş geldiniz.
Ben Raşit Şimşek, Antalya'nın güreş severiz. Bu sene Ali Gürbüz'ü görmek istiyoruz. İnşallah ebedi sahibi olarak kemeri devam edeceğiz inşallah.
Evet.
Gürbüz yani.
Evet, Ali Gürbüz.
Evet.
O kadar emek vermiş, inşallah olur.
Evet. Evet, başka kime soralım? Evet.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Spor Severler TV'ye hoş geldiniz. Önce kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. Ben Kemal Berkekaya, küçük orta büyük boyda güreşiyorum. Bu sene Allah izin verirse iki boy atlayarak baş altına çıkmayı düşünüyorum.
Evet. Evet.
Allah'ın izniyle. Çok çalıştık.
Evet.
Sizi de takip ediyorum yakından. İlgi ve alakanız için biz burada
Hedefiniz nedir?
Hedefim başpehlivan olup altın kemeri Antalya kemere getirmek.
Peki şimdi şöyle bir sporcu olarak size soralım. Bu sene Kırkpınar'da altın kemeri kim alır?
Bu sene benim görüşüm Ali Gürbüz alır abi ya. Aynen.
Antalyalı olarak değil de yani şey olarak düşündüğünüz zaman.
Ali abi. Vallahi bir de alabilir miyim abi soruyu?
Sadece Antalya olarak düşünmeyin. Mesela başka yani İsmail Koç da bayağı çıkış yaptı.
İsmail abi de çok iyi.
Evet.
Maşallah bu sene de iyi yani. Beraber de antrenman yaptık.
Evet.
Güzel. Ondan da yani umutluyum yani. O da alabilir yani abi.
Ama şöyle bir şey de sorabilir miyiz? Mesela geçen sene İsmail Balaban'la Hamza Köseoğlu katılmadı. Bunların olması mesela Faruk Akkoyun ve İsmail Koç'u devreye soktu. Şimdi değişebilir mi?
Tabii abi durumlar değişebilir. Dengeler de değişebilir.
Evet.
Orası bu sene belli olacak. Onların da olmadığı yani bir güreş olduğu için öne çıktılar belki.
Hı hı. Evet.
Ama bu sene tam tersi de olabilir.
Evet.
Gene aynı şekilde devam edebilir.
Tabii.
Hiç belli olmaz. Çalışmalara göre yani.
Yani Kırkpınar'da kemere giden yol sizce kimden geçer?
Ustalık olarak bana kalırsa kendi ustamı söyleyeyim. Uçar Dede'den geçer.
Hı hı.
Anti Çampi'den geçer. Okan Aksoy'dan geçer.
Evet.
Ustalarımdan geçer abi.
Evet.
Kemal Hoca da var.
Evet.
Kemal Yılmaz var. Orhan abinin ustası. Ondan da geçer.
Zaten Antalya zaten güreşin, yağlı güreşin merkezi oldu.
Kalbi gibi bir şey abi ya.
Eskiden Karamürsel'di, şu anda Antalya.
Şu anda Antalya kalbi gibi. Aynen.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. Sizi alalım.
Ben
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Celal Mert Kaba.
Evet.
Deste Büyük Boyunda güreşiyorum.
Evet.
Korkuteli'yim. Korkuteli'yim.
Korkuteli'lisiniz.
Aynen öyle.
Ali'nin hemşerisi.
Kimle?
Ali Gürbüz'ün hemşerisiniz.
Tabii.
Evet. Sizin oradan da bayağı iyi güreşçiler çıkıyor.
Yani çıkıyor.
Baş altında Ali İhsan Batmaz var mesela.
Ali İhsan abi var. Mevlüt Köken var.
Evet.
Var bayağı başaltıcımız var. Büyük ortacımız var.
Sizin hedefiniz nedir?
Hedefimiz her sporcunun olduğu gibi bizim de başa çıkmak. Allah izin verirse.
Sade başa çıkmak mı?
Başta kemer oynamak diyelim.
Evet. Çok teşekkür ederim. Peki bu sene Kırkpınar'da altın kemeri kim alır?
Bu sene Allah izin verirse Ali abi ebedi kemeri alır.
Evet.
Ebedi sahibi olur Allah izin verirse. Sakatlıksız bir.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Buyurun sizi alalım. Spor Severler TV'ye hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. Ben Alper Önal, 2002 doğumluyum. Alper Önal, 2002 doğumluyum.
Evet. Hangi boyda güreşiyorsunuz?
Küçük orta küçükteyim.
Hedefiniz nedir?
Hedefim bu sene baş altına kadar çıkabilmek boy atlayıp. Boy atlama güreşlerinde.
Nereliydiniz?
Ben aslen Kurşunluyum ama doğma büyüme Kemerliyim. Antalya Kemerliyim.
Evet. Peki bu sene Kırkpınar'da altın kemeri kim alır?
Benim favorim Mehmet Yeşil Yeşil.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Daha önceden zaten iki kez almıştı.
Evet, iki kez aldı. Ya bir de alacağına inanıyorum.
Evet. Değişik bir şey geldi. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Teşekkürler. Ben de size teşekkür
Hoşça kalın, iyi günler.